Azamet Hanım.
Gülperi, oh bırakmışlar seni şükür. Hoş geldin. Gel.
Evet, bıraktılar da oğlumu tutukladılar. İçeri o sokmuş, amcasına uymuş.
Ciddi olamazsın.
Biraz hırçın, aklı karışık ama hiçbir günahı yok. Biliyorum bana hep dertle geliyorsun diyeceksiniz. Haklısınız da. Ama başka hiç kimsem yok. Oğlumu kefaletle serbest bırakmak için benim paraya ihtiyacım var.
Ne kadar?
yüz elli bin. Ama gerçekten sabah akşam çalışır öderim.
Tamam, tamam biliyorum, biliyorum. Sorun o değil. Daha yeni vergi ödedim. Ne bankada ne de kasada o kadar nakit yok ki. Veremem. Ama kredi çek. Ben sana kefil olurum.
Gerçekten mi? Allah razı olsun Azamet Hanım. Ben sizin hakkınızı nasıl ödeyeceğim? Sağ olun. Çok sağ olun Azamet Hanım.
Keşke daha fazlasını yapabilsem. Keşke elimden daha fazlası gelse. Tek başına mücadele ediyorsun Gülperi. Ağla ağla Gülperi. Taş olsa çatlardı. Dök içini.
Azamet Hanım'la konuştum. Kredi çekersen kefil olurum dedi. Kendi çalıştığı bankaya yönlendirdi.
Harika haber bu, gözümüz aydın.
Ha, bir şey daha soracağım. Hasan'la ne zaman görüşebilirim? Yani onu ne zaman ayarlayabiliriz?
Yarın.
Ah!
Aynı mahallede yaşamanın tesadüfleri. Bu soruyu soracağını bildiğim için öğrendim önceden. Yarın görebiliyorsun.
Ay hadi inşallah onu öyle son görüşüm olur.
Ben eminim öyle olacak. Böyle cevval bir annesi olduktan sonra fazla kalmaz orada.
E senin sayende. Sen olmasan zordu. Ben yarın sabah önce bankaya giderim. Sonra da çocukları alırım Hasan'a giderim.
Harika bir plan.
E tamam ben gideyim o zaman.
Tamam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Abim getirdi mi?
Hayır ama merak etme getireceğim canımın içi. Aç mısın sen? Hadi gel yemek yapalım.
Evi mi topladınız?
Adım atılacak yer yoktu. Yemeğe de acımızdan ölmeyelim diye yaptım. Sen sevin diye değil yani.
Olsun, elindeymiş ya o da yeter. Gel oğlum. Yok yok bırak sen, ben yaparım. Sen yorulmuşsun. Oh, enfes kokuyor. Becerikli kızım benim. Bir iki saatte neler yapmışsın sen maşallah. Sen de yardım ettin mi ablana?
Ben de parayı verip Hasan'ı çıkaracağım.
Ey, ey güzel deyin de ejderim ne olucu? O zaman bastır parayı, çıkar benim oğlumu da.
Hay aklında bin yaşa. Ha ben bunu nasıl düşünemedim? Senden zeka fışkırmış da haberim yokmuş. O yolu da denedik. Hakim izin vermeyin.
Size afiyet olsun.
Hayrola? Bu afra afra kime? Fatma Hanım.
İştahım yok. Ha. Ayrıyetten ben bunun yaptığı yemekleri yiyemeyeyim. Bak, mundar etmiş eti.
Ee?
E'si, eğer kalıcıysak Songül'le Hacer de gelsin.
İnna sabirin, inna sabirin. Ya bu kadın, ben diyeyim ki çocukların gelmesine ramak kaldı. Geldiklerinde alıp Taşkınan'a gidecek. Sen de hala Songül'le Hacer gelsin deyin. Kafanı almıyor galiba. Kalıcı değil, gidici, gidici.
<laughs>
<laughs> Ve bakalım şu mundardan.
Abim olsa beğenmezdi. Hiç acı olmamış derdi.
Yarın Hasan'ı ziyarete gideceğiz.
Getireceğiz mi?
Yani inşallah. Yarın olmasa da öbür gün getireceğiz. Ben sabahtan bankaya gideceğim. Sonra da gelip sizi alacağım.
Niye önce Hasan'a gitmeyek? Banka işin daha mı önemli?
E önemli tabii kızım. Hasan için. Hakim eğer parayı getirirseniz bırakırım dedi. E ben de kredi çekip onu çıkaracağım. Ne kadar erken gidersem o kadar erken başlıyor işlemler.
Alo dede.
Söyle dedesinin goncası.
Yarın bankaya gidecekmiş. Hasan çıkarmak için kredi çekeceğim dedi.
Hı. Numaralara bak numaralara.
Dede, bu kadın parayı bulamaz. Sen ver çıkar Hasan'ı.
Ya sen üstüne vazife mi kızım?
Dedem, sen bilmeyin mi Hasan'ı? Sağlam çıkmaz oradan. Niye vermeyeyim? Hiç mi düşünmeyeyim?
Vermeyin. Nedeni niyesi bana ait. Sana hesap mı verecek? Kapat telefonu. Sen kulağını dört aç, senden beklenen bu.
Sizin siteye bayılıyorum. Çok bakımlı, nezih. Bizimki dökülüyor. Apartman da çok eski. Sağ olsun kapıcı bir kadın var. Hep dertli, hep tasalı. Aksiyon dolu hayatı. Dolayısıyla da işler aksıyor.
Gülperi. Müvekkilim benim.
Çok sorry canım ya. Peki sorun olmazsa neden tutuklandı o? Gerçekten suçlu mu? Yani hiç şaşırmadım da.
Yo, suçlu değil. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Hayatta tanıyabileceğin en dürüst insanlardan biridir. Daha yakından bakarsan görebilirsin.
Sen tanıyorsun yani. Yoksa nasıl ödesin canım?
Ne tanıması canım? Kadir yardıma muhtaç insanlara destek oluyor. Biraz sebze alır mısın?
Ya avukat üç lira arayayım. Neden açmayın?
Duymadım, spor yapıyordum da.
Hey neyse. Gülperi kredi çekecekmiş. Şu yamaklık ettiği terziden bir randevu al da görüşek. Gülperi'yi işten attırayım da şu kredi meselesinin önünü kesek.
Okullar çoktan açıldı, geç kaldınız. Yarın kıyafetlerinizi alalım da başlayın artık.
Gerçekten mi?
Evet.
Okul yakın mı?
Yakın. İki sokak aşağıda.
Bir sürü çocuk var mı?
Var, bir sürü çocuk var. Bahçesi de kocaman. Ablanların okuluyla da yakın. Hatta bahçeleri ortak gibi. Beraber gider gelirsiniz. Kızım, bak buradaki en iyi lise bu. Öğrenciler çok iyi yerler kazanmışlar üniversitede. Sizi de iyi hazırlarlar.
Ben üniversite istemeyeyim.
Ne demek o? Okuyacaksın ve meslek sahibi olacaksın. Bedriye.